Merhaba arkadaşlar, ben yasin ve bir videoma daha hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz üzere evet bir kastı. <laughs> Gördüğünüz üzere bugün şanslı kutular oynuyoruz ama tabii yine sünger. <laughs> Sünger gözüküyorlar. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Oo, domuzlar. Domuzlar ölün. Öl lan öl. Hadi. Hı. Arkadaşlar şimdi güzel şeyler söyleyeceğim. <laughs> Ha, o güzel. Uf, tamam. Bugün şanslıyız gibi gözüküyor. Yemekleri şuraya koyalım. Bunları buraya koyalım. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki geçen videolarda bahsetmiştim. Şanslı kutular server'ı olan Bottle Games kapandı. Bu da farklı bir server. Bir arkadaş önerdi. Çok özür dilerim, ismini hatırlamıyorum. Of, şuraya çıkmam lazım. Ne boka yarayacak bilmiyorum ama çıkmam lazım. Bir bana ateş ediyor. Tamam. Güzel. Şunları alayım da var, yemek memek olur. Tamam. Hadi. Hadi lan. Lag mı var serverda acaba? Yok gibi ama. Odur. Hayır. Patla. Aa! Baya yalnız korktum. <laughs> Ya abi bir tane daha odur, şaka mı bu? <laughs> Abi ne şanssızız ya. Neyse, yemeğimiz var, yiyelim. Şimdi arkadaşlar ortaya gitmek lazım. Bir dakika. Bu arada bu gökyüzünde olan ne deniyordu? Türkçesi ne acaba? Gökyüzünde Gökyüzü savaşları, ha oydu. <laughs> Unuttum bir an ismini. Evet, bakayım. Büyük ihtimalle bir bölüm yapacağım arkadaşlar. Bir de bilmiyorum, o diğer bahsettiğim server, genelde girdiğim server açılırsa umarım ki açılır. Orada oynamaya devam edeceğim. Çünkü bu farklı bir server. Bu arada bu serverın IP'sini veririm altta, merak etmeyin. Oynamak istiyorsanız girersiniz ama galiba şey yok. Normal Hunger Games gibi şanslı kutular yok galiba, emin değilim. Şimdi şöyle yapacağız. Odun lazım. Ben şunu alacağım. Şurayı alayım. O diamond var burada. Onu nasıl alacağız? Yalnız şu an bayağı kötü oldu da. Neyse. Şimdi bir dakika, ne yazıyor? O. Oluyor lan. Lan buna ha. Şimdi 5 tane şey var. Zaman ne kadar? 3 dakika olmuş da. Tam çözemedim yani. Şimdi bunu buraya koyayım. Bunlar yansın. Tamam. Şimdi şunları falan kırayım. Bunları yakıt olarak kullanacağım.
Bu şey gökyüzü savaşlarında da pek iyi değilimdir arkadaşlar. Hani böyle kötü oynuyor olabilirim. <laughs> Şey yapmayın yani. Niye öyle yaptın, niye böyle yaptın? Bu arada aşırı bir lag var. Büyük ihtimalle kaybedeceğim. Sırf bu yüzden. <laughs> Tamam. Bu pişiriyor en azından. Bunu da böyle yapalım. 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Şöyle. Şimdilik bir kılıç yapayım ya ben. En iyisi. Tamam. Of, al bunları, tamam. Tamam, şimdi diamond kılıç yapacağım zaten. Şunu 3'e koyayım. Şunu atacağım, boş zaten. Hı. Şuradan diamond alalım. 2 3, hadi arkasına da şurada da çıkar mı? Çıkmadı. Tamam, bir tane en azından diamond kılıç yapabileceğiz. Diamond kılıç da boş değil yani, iyidir. Başka diamond olabilir etrafta. Ama hiç de umurumda değil açıkçası. İki tane de şey çıktı. Böyle gideyim ortaya acaba ya? Şansımı denesem mi? Zaten şans oyunu aslında. Denemek lazım. Biri geliyor mu bana doğru hiç? Şunlar boş. Şunlar yemek. Tamam. Bir yemekleri. Of, millet ortaya. O set mi o? Yok, şey kendi skiniymiş. Şimdi şöyle yapalım. Herifler ortaya gidip tüm şeyleri toplamış. Ben de öyle yapacağım. Ama yetecek mi acaba? Yeter ya. Hayır, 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 hayır. <laughs> Hayır. <laughs> <laughs> Arkadaşlar, Minecraft'ta herhalde yapılabilecek en büyük hatalardan birini yaptım. <laughs> Altıma gravel koydum. Yani çakmak ne taş ne alıyordu? Gravel işte. Yani kum gibi aşağıya düştü o da. <laughs> Yani kumu yere koyup üstüne bastım. Havaya koyup. <laughs> Ama fark etmedim ya. Sabah sabah sabah. Sabah şu an bayağı erken. <laughs> Abi gravel koyup üstüne bastım, şaka gibi. <laughs> Bu videoyu koyacağım. Herkes görsün bunu. Demek ki böyle hatalar yapılabiliyor. <laughs> Çünkü ben genelde böyle şeylerle çok dalga geçerim. Ama başıma geldi yani. <laughs> Evet arkadaşlar, server'a girdiğinizde de böyle bir yer var. Buradan girip Lucky Block Wars'a girebiliyorsunuz. Ama tabii ki dediğim gibi Lucky Block Hunger Games yok. Bu da kötü yani. Kastia diye bir server. Çok da reklam yapmış gibi oluyor muyuz? Olalım ya, ne olacak? Lucky Block olunca olsun. Reklam olur. Fark etmez. Arkadaşlar <laughs> <laughs> Komik bir bitiş oldu. En azından fail oldu. Bunu koyalım ya. Güzel güzel oldu. <laughs> Niye? Ulan nasıl yaptım böyle bir hatayı? Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen videoyu beğenip paylaşıp yorum atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.